Arkadaşlar tekrar merhaba. Hücre iskeletinde kalmıştık. E, hücre iskeleti prokaryotlarda kesinlikle yok diyoruz. Sorularda buna çok dikkat edin. Hücre iskeleti prokaryotlarda yok. Prokaryotlar kimdir diye hatırlamak isteyen arkadaşlara e, bakteri ve arke.
İlkel hücreler.
Peki e, o zaman hücre iskeleti prokaryotlarda yoksa kimde var mecburen?
Ökaryotlar.
Ökaryotlarda var. Peki e, ilk hücre iskeletimiz mikrofilament. yedi nanometre ile en küçük, en ince hücre iskeleti. Aktin proteininden oluşuyor. Aktin deyince bazı arkadaşların hemen aklına gelmiştir. Aktin kaslarda kasılıp gevşemeyi sağlayan proteindi. Bu mikrofilamentler aktin proteinden oluşuyor. İnce, esnek, çubuksu, sürekli oluşup ayrışabiliyor. Peki diğer proteinlerle hücre biçimini destekliyor. Ee, yalancı ayak oluşumunda etkili. Yalancı ayak deyince iki tane canlı aklımıza geliyor. Amip ve cıvık mantar. Amipse amoboid hareket mikrofilamentler sayesinde sağlanır. Amipse amoboid hareket amipte ve cıvık mantarda görülüyor. Hücre boğumlanması e, hücre bölünmelerinde, özellikle hayvan hücrelerinde bölünmelerde olmazsa olmazımız mitozun tamamlanması, mayozun tamamlanması adına hücre boğumlanması yine mikrofilamentler sayesinde sağlanıyor. Bu çok önemli, bilmemiz lazım. Kas hücrelerinin kasılıp gevşemesi, zaten aktin deyince aklımıza kas geliyordu. Bu en rahat akılda tutulacak kısım.
Hücre boğumlanması dediniz. Hücre boğumlanması mitoz bölünme evrelerinde de göreceğimiz bir konu mudur?
Ee, evet, özellikle mitozun anafaz evresinde hücre sitoplazması boğumlanarak e, yavaş yavaş iki parça olmaya doğru gidiyor.
Evet. Evet.
Telofazda biraz daha gidiyor.
Şimdiden
Sitokinezde de iki ayrı parça dönüyor.
evet. Şimdiden bir kulak aşinalığı olmuş bulundu.
Evet, şimdiden bilmemiz gereken bir şey. Mikrovillus besin emiliminde etkili. Mikrovilluslar özellikle e, bağırsaklarda besin emilmeyi sağlayan girinti çıkıntılar, parmak şeklindeki. E, besin emilimi deyince aklımıza mikrovillus, mikrovillus deyince aklımıza artık mikrofilament geliyor. O zaman mikrofilament yedi nanometre. Mikrofilament deyince aktin proteini, yalancı ayak, hücre boğumlanması, kas kasılıp gevşemesi, besin emilimi gelecek aklımıza. Diğer filamentimiz ara filament. Ee, öbürü yedi nanometreydi. Mikrofilament, ara e, filament on nanometre. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki biraz daha proteinler büyüdü. Ee, keratin proteininden oluşuyor. Bu keratin proteini ileride daha fazla üzerinde duracağız. Tırnakta, saçta, boynuzda, toynakta, bunun gibi yerlerde var. Peki ara filament en kararlı hücre iskeleti. Bu şu demek. Aynı mikrofilament gibi oluşup ayrışmıyor. Ondan farklı olarak sabit. Bir şeyin sabitlenmesi gerekiyorsa ara filamente ihtiyacımız var. O zaman organellerin hücre içinde sabit bir yerde durabilmesi, yerlerinin sabit kalabilmesi ara filamente bağlı. Dokuların daha dayanıklı bir şekilde olması için ara filament gerekiyor. Çekirdeğin yerinin sabitlenebilmesi için ara filamente ihtiyacımız var.
Evet.
Peki en büyük filament, özür dilerim, en büyük iplik mikrotübül yirmi beş nanometreden oluşuyor. Mikrofilament yedi nanometreydi. Ara filament on nanometreydi. Mikrotübül yirmi beş nanometre. Diğerlerinin, e, diğerlerinin iki katından fazla. Hatta diğer, e, mikrofilamentin üç katı diyebiliriz. Tübülin E, denilen proteinden oluşuyor. Şimdi başa dönecek olursak ilki mikrofilament hangi proteinden oluşuyordu?
Ee, bütülin.
Aktin.
Aktin, evet.
Peki e, şey neyden oluşuyor? Ara filament neyden oluşuyor?
Keratin.
Keratin. Peki mikrotübül neyden oluşuyormuş?
Tübülin.
Tübülin. Sırayla bir daha sayalım. İlki mikrofilament neyden oluşuyor?
Aktin.
Aktin. Ara filament neyden oluşuyordu?
Keratin.
Keratin. Mikrotübül neyden oluşuyor? Tübülinden oluşuyor.
Tübülin.
Evet. Sert içi boş e, çubuksu yapılardır. Devamlı oluşup ayrışabilirler. Bu devamlı oluşup ayrışma ifadesi kime benziyor?
Mikrofilamente.
Mikrofilamente. Ara filament mikrotübülden ve mikrofilamentten ayrılıyor. O çünkü sabitti. Ama mikrotübül ve mikrofilament sürekli oluşup ayrışabiliyor.
Hayır.
Bu önemli. Tüm ökaryotlarda mutlaka mikrotübül vardır. E, hücrenin yer değiştirmesi sil veya kamçı gibi faaliyetlerle oluyor. Sil ve kamçı gibi yapıların oluşmasında mikrotübül etkilidir. E, peki organellerin hareketlerinden sorumlu. Mesela bir organel bir yerden başka bir yere taşınması gerekiyorsa, bir kofulun hücre zarına doğru gitmesi gerekiyorsa bir salgı kofulunun mikrotübül sayesinde gidiyor. Kromozom hareketlerinden sorumlu. Biz sentrozomu anlatırken sentrozom mikrotübüllerden oluşuyor demiştik. Sentrozom iki adet sentriyolden oluşuyor. Her sentriyolde de dokuz adet mikrotübül var demiştik. Ee, peki işte burada yine karşımıza çıktı. Sentrozom kromozom hareketlerinden sorumluydu. Mikrotübül de kromozom hareketlerinden sorumlu. Hatta bitki hücrelerinde sentrozom yoktu ama mikrotübül var. Bitki hücrelerinde mikrotübül olduğu için bitki hücreleri mikrotübül yardımıyla kromozomlarını hareket ettirebiliyorlar. Hayvan hücrelerinde ve mantar hücrelerinde sentrozomu oluşturur mikrotübüller. Bitki hücrelerinde selüloz çeper e, lifinin düzenlenmesi. Selülozun tam düzgün bir şekilde oluşabilmesi için mikrotübüle ihtiyaç var. Ökaryotlarda yine söyleyelim. E, sil, kamçı gibi. Özellikle paramezyumda siller vardı. Kamçıda, öglenada ve spermde vardı. E, öglena ve spermde kamçının oluşması, paramezyumda silin oluşmasında mikrotübül etkilidir. Peki e, bir diğer organelimiz, biz birinci organel olarak ribozomu saymıştık. İkinci organel e, olarak sentrozomu saydık. Sonra hücre iskeletine girdik. Şimdi de endoplazmik retikulumdayız. Yani üçüncü organel. Kısaca E R diyoruz buna. Peki endoplazmik retikulum. Endo iç demek. E, plazmik, plazmanın içinde bulunan kanalcık sistemi. Endo iç, plazmanın içindeki kanalcık sistemi. Retikulum, endoplazmik retikulum. Peki hücre içi kanalcık sisteminin şu görevi var. Madde taşınmasında görevli. Peki endoplazmik retikulum madde e, sentezi yapıyor. Hangi maddeyi sentezliyor? Ribozom taşıyanlar granüllü endoplazmik retikulum ve protein sentezliyor. Ribozom taşımayanlara granülsüz endoplazmik retikulum diyoruz ve yağ, lipid sentezi yapıyor.
Peki granülsüz endoplazmik retikulum aynı zamanda kasların kasılıp gevşemesinde etkili. Yani kalsiyumu e, emdiği zaman kas gevşiyor. Kalsiyumu sitoplazmanın içine gönderdiği zaman, salgıladığı zaman kas kasılıyor. O zaman kas hücrelerinin kasılıp gevşemesi için e, granülsüz endoplazmik retikulüme ihtiyaç var. Hatta oradaki adı sarkoplazmik retikulümdü. E, burada şunu da bilmemiz lazım ki endoplazmik retikulüm farklılaşarak neyi oluşturur? Golgi'yi oluşturur. Golgi farklılaşarak neyi oluşturur? Lizozom oluşturur. Bu arada lizozom bazı durumlarda direkt endoplazmik retikulümden de oluşabilir. E, Golgi kofulu oluşturabilir. Endoplazmik retikulum kofulu oluşturabilir. Çekirdeğin dış zarı kofulu oluşturabilir. Endoplazmik retikulum aynı zamanda çekirdeğin dış zarını oluşturabilir. Aynı zamanda hücre zarı besin kofulunu oluşturabilir.
Evet.
Ki neyi oluşturur? Bizim için bazı sorularda çok önem arz ediyor. E, bir daha söyleyelim. O zaman endoplazmik retikulum Golgi ve lizozom oluşturur. Endoplazmik retikulum lizozomu direkt oluşturabilir. Endoplazmik retikulumdan çekirdeğin dış zarı oluşabilir. Endoplazmik retikulumdan koful oluşabilir. Çekirdeğin dış zarından koful oluşabilir. Hücre zarından koful oluşabilir. Ee, bu arada endoplazmik retikulum en önemli görevlerinden bir tanesi madde depolama. Bir görevi daha var. Zararlı ilaç gibi zararlı kimyasal maddelerin emilmesi, hücrenin rahatlatılması, ozmotik dengesinin kurulmasında etkili. Ee, çekirdeğin dış zarı ile e, hücre zarı arasında bulunuyor. Çekirdeğin dış zarı ile hücre zarı arasında bulunuyor e, endoplazmik retikulum. Peki e, bir sonraki dersimizde Golgi ile devam edeceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Evet.